Mia'cığım, Mia'cığım, ne haber? Vallahi çok yakıştı gerçekten. Sen beğenmedin mi? Hayır, bence harika durdu. Gerçekten harika. İnanmıyor musun? Ne yapmak istersin? Aynada göstereyim mi sana kendini? Görmek ister misin? Tamam bak. Hiç hemen sen iste, sen ayna iste yeter ki ben hiç seni dinlememezlik yapar mıyım? Bak aynamızı da getirdim bak. Tabii ya. Güzel mi? Nasıl buldun kendini? Yalnız bak dilini çıkardığın için aynada da değil mi? Yani o birazcık görüntüyü bozuyor ama artık seni de böyle kabul etmemiz lazım. Yapacak bir şey yok. Herkese merhaba diyelim mi? Herkese merhabalar efendim. Biz yine sizlerle beraberiz. Mia ile birlikte böyle yine her zamanki gibi süslendik, püslendik. Mia dedik ya Burcu oldu mu böyle? Vallahi dedim bence harika oldu ama gel de bir sizin de biliyorsunuz biraz önce şahit olduğunuz aynada da gör kendini. Ne kadar acaba aynalara bakıyoruz? Aynalara küs müyüz yoksa aynaya bakabiliyor muyuz? Aynaya bakabilme cesareti galiba kendimize bakabilme cesaretimizle ilgili. Sabah aslında güne kendimize yapacağımız belki de en güzel iyiliklerden biri. Güzel bir gülümsemeyi takınıp ondan sonra da aynanın karşısına geçip vay be ne güzel hatunsun, çok da yakışıklıymışsın gibi belki söylemlerle kendimizi motive etmek. Bu belki size öf Burcu ya şimdi de böyle hikayeler mi konuşmaya başladın diyebilirsiniz ama insanın kendine yapacağı motivasyon kadar değerli bir şey yok. Tabii ki etrafındaki herkes de size versin böyle güzel güzel sözlerle gazlar ama gaz değil bunlar. İnsanın ruhunu okşayan en önemli şey güzel kelimeler, tatlı dil, güler yüz, motivasyon. Dolayısıyla biz Mia ile beraber aynalara bakmayı seviyoruz. İnşallah siz de öyle aynaya bakmayı seviyorsunuzdur. Bugün hikaye yok mu? <laughs> Var tabii, olmaz mı? Bizde hikaye çok. Hikaye bitmez değil mi Mia'cığım? Hadi yine anlatalım mı? Hadi anlatalım. Bir baba kız hikayesi anlatacağım size bugün. Bir gün efendim bir varmış bir yokmuş. Bir kızımız bir babasıyla beraber ormana gitmiş. Böyle dağın tepesine doğru çıkmışlar. Tam o sırada tam tepeye doğru geldiklerinde güzel küçük kızımız ayağa takılıvermiş taşa ve düşerken tabii ki ah diye ses çıkartmış. Ah diye ses çıkınca dağın tepesinde olduğu için de dağdan ses gelmiş. Ah! Küçük kız şaşırmış. Biri var sanmış. Oysa ki tabii ki dağın yankısıymış bu. Sen kimsin? Deyince kız aynen yine karşılık <laughs> gelmiş. Sen kimsin?
Baba demiş, kim bu? Bilmem kızım. Bir konuş bakalım. Kız sinirlenmiş. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Korkak. Cevap versene, kimsin sen? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Korkak. Kimsin sen? Tamına söyleyemedim galiba ama yani ne söylerse kız karşılık vermeye başlamış. Bunun üzerine daha çok sinirlenmiş kız. Baba demiş ya, bu bana kötü kötü şeyler söylüyor. Kızım demiş, acaba sen kötü kötü şeyler söylediğin için sana kötü kötü şeyler söylüyor olabilir mi? Kız şaşırmış. Peki ne yapmam lazım? Bence güzel şeyler söylemeyi dene. Kız bunun üzerine sen muhteşemsin demiş. Dağdan yanıt gelmiş. Sen muhteşemsin. Sen mükemmelsin. Sen mükemmelsin. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Kızın çok hoşuna gitmiş. Baba demiş, şimdi de güzel şeyler söylüyor. İşte kızım demiş, biz buna yankı diyoruz. Dağın böyle tepesine gittiğin zaman böyle sesler çıkar. Aslına bakarsan demiş, hayatta böyle bir şey. Yaşamdan ne verirsen onu alırsın. İyilik, güzellik verirsen iyilik ve güzellik sana gelecektir. Ama eğer sen hırslarınla karşındaki insanları ezersen, kıskançlıklarınla insanlara kötü enerji verirsen, bil ki onlar da sana fazlasıyla yine geri dönecektir. Yani bu hayata nasıl bakarsak öyle olacaktır demiş. Dolayısıyla sevgi verirsen sevgi, saygı verirsen saygıyı alacaksındır. Hayatımızın içerisinde elbette yaşayacağımız, her daim kahkahamızla etrafı çınlatacağımız anlarımız olsa. Ama o zaman belki de onun anlamını ve değerini bilemeyeceğiz. Değil mi? Hep mutlu olsak, mutsuzluğu görmesek nasıl derdik mutluluğun çok iyi ve güzel bir şey olduğunu? O yüzden elbette ki keyfimizin kaçacağı, bizi çok derinden üzecek hayatımızdaki sınavlarımız olacak. Ama önemli olan bizim seçimlerimiz. Siz neyi seçiyorsun dostum diye sormak lazım. İyiyi ve güzeli seçip o yönde ilerlersek, yaşadığımız her şeyin de bir sınav olduğunu bilebilirsek ve hatta ve hatta şu gelip geçtiğimiz dünyanın bir tiyatro sahnesi olduğunu ve bizim de oyuncu olduğumuzu fark edersek, işte bu yolda yolcu olan sen neyi seçiyorsun dostum? Bu soruyu sormak lazım. O yüzden aynalara küsmeden aynalarla dost olup onunla hemal edip önce kendimizi sevmekle başlamamız lazım. Kendimizi seversek, tüm kusurlarımıza rağmen okşayabilirsek kendimizi, inanın her şey çok daha farklı olacak. Buna tamamen <laughs> gönülden, yürekten inanıyorum. Hani ibadetler ediyoruz, adaklar adıyoruz, zekatlar veriyoruz değil mi?
Dinimiz gereği veya inancımız gereği yardımda bulunuyoruz. En büyük yardım kendimize yapılan yardım olduğunu unutmayalım. Yapacağımız en büyük ibadetin kendimizdeki bütün hücrelerimize, organlarımıza, bedenen, ruhen ve zihnen yapacağımız yatırım olduğunu, bunu da mümkün mertebe öncelikle kendimizi sevmekten geçeceğini bilelim. Bugün de sohbetimizin sonuna gelelim. Yüreğimiz, gönlümüz, yolumuz daim açık olsun efendim. Aynalara küsmediğimiz, kendimizi bolca sevip şımarttığımız günlerimiz daim olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın demek ister misin? Hoşça kalın.